Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ta Flans modu tanıtacağım. Zaten birçok kişi bu modu biliyor. Yani herkes üstüne plugin falan koymaya çalışıyor, bilmiyorum. Bugün bakacağız moda. Şunu aldırmayın. Şu zaten Çin olaylarıyla ilgili bir şey. Ben hemen yeni bir dünya yaratıyorum. Yaratıcı. Dümdüz. Tamam ya. Birkaç tane pek yükledim, onları aldırmayın sakın. Evet, gördüğünüz gibi şimdi geldik. Birkaç FPS alıyorum ya. Oha, videoda 24 FPS benim için çok iyi bir şey. Tamam. Şimdi çık lan, çık, çık. Şunlar işte monolith pack falan var. Bugün size sadece silahları tanıtacağım. Ha, şunu da söyleyeyim. Şu bilmiyorum bunun niye geldiğini. Ha, bu monolith pack'le geliyor. Monolith pack'le bu işte füze falan yapıyorsunuz bununla. Vehicle gun box, işte ne bileyim böyle bir kimyasal crate. Ha, bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum gerçekten. Bu da monolith pack'le geliyor. Git. Evet, tamam. Şunları falan hiç aldırmayın. Bugün arabaları tanıtmayacağım. Yani silahlar falan. Yani bu ilk mod tanıtımımız. Şimdi bu silahlara başlamadan önce en başta temel olarak şunu yapmanız gerekiyor. Bu nasıl yapıldığını ben bilmiyorum çünkü Too Many Items yok bende şu anda. Too Many Items'ta da R'ye basınca da olmuyor bu. Neyse. Şu sizin silahınızı modifiye edeceğiniz şey. Oyunun temel modun temel şeyini söyleyeyim hemen. Modun temel şeyi arabalarda şu partslar, şunları tak, şunları almayın yani. Bunlar farklı şeyler tamamen. Şunlar da farklı şeyler. İşte bunlar arabalar için, silahlar için de tamamen şu gun box'lar.
İşte Modern Weapons mod. Bu mesela normal Flans modda var. Şunu hemen şunun yanına koyuyorum ve sağ tıklıyorum. İşte bunları yapmak için ne gerekiyormuş mesela? Hemen şu M4 0A3 yapalım. Ne gerekiyor? 12 demir. Bir dakika, 12 demir, 8 silikon. Silikon. 4 de cam. Tamam. Hemen alalım istediklerini. Hadi. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, al şuradan 12 tane. Tamam. 12 tane demir. Şu parts'a geliyorsunuz. Şurada o fiberglass'mış lan. Ulan silikon sandım. Tövbe tövbe ya. Pardon arkadaşlar, çok üzgünüm. 4 tane bundan alıyoruz. Yok, 8 tane. 8 tane. Buraya koydum. Ondan sonra 4 tane de cam istedi değil mi? Burada değil. 1, 2, 3, 4. Hemen. Şimdi hemen şuna sağ tıklıyoruz. Şunu şöyle. Bir dakika. Oldu. Şunu hemen bastık mı? Gelmesi gerekiyor bize. Niye gelmiyor? Bunlar da mı gerekiyor? What the fuck arkadaşlar. Şu diğer istediklerini de yapmak zorundasınız. 8 tane silikon daha. Silikon diyorum şuna ya. Benim silikon dediğim siz fiberglass anlıyor işte. Her neyse. 64 geliyor. Tamam. Ondan sonra bir de yine 4 cam. 1, 2, 3, 4. Bir de kaktüs yeşili. Tamam. Şimdi kaktüs yeşili. <clears throat> Nerede bu kaktüs yeşili? Şu an bakıyorum. Kaktüs. Heh. Peki. Şimdi arkadaşlar buna yine geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi envanterinizden istediğini çekti. Ve size şunu verdi. Şu an bu hiçbir işe yaramıyor. Neden? Çünkü mermisi yok. Mermisi için 3 demir 2 barut. Hemen yapalım. Kafam gitti ya. 3 demir. Barut da burada olacaktı. 2 de barut. Sağ tıklıyorsunuz. Buradan yine merminizi alıyorsunuz. Şimdi silahımızı kullanmaya geçelim. Geç.
Tamam. Silahımızı kullanmaya geçelim. Sağ tıklıyorsunuz. Evet, silah sağ tıklıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Neden? Neden olmuyor lan? Bir bug oldu arkadaşlar. Üzgünüm. Bu da böyle işte. Daha sonra işte Rusların silahları falan var. Kaç dakika olmuş? O 6 dakika olmuş. 4 dakika sonra videoyu bitirelim. İşte Nerf kutusu falan filan var işte burada. Bunları sallayın arkadaşlar. Banana shoulder falan. Verecek mi koyayım ya. Ha işte Amerikan falan filan, Rusyan falan. Ne bileyim öyle şeyler var. Bir de patlayıcıları gösterip ikinci parta görüşürüz diyeyim ben size. Bir dakika. C4'ün patlatma şeyi nerede? Hemen şuraya C4'ümüzü atıyoruz. Böyle fırlatıyor. Mesela Counter Strike'a öyle bir pluginle 40 saniye falan koyuyoruz ve sağ tıkladığımızda boom. Kabum oluyorsunuz. Her neyse şimdi. Aa fuck. Heh, oyun cevap vermedi. Araçlara geçmeyeceğim çünkü işte şu araçlardan çıkardım mı? Nereye gitti lan onlar? Oyunun normal araçları nereye gitti? Fuck! Kaybolmuşlar. Vallahi kaybettik. <laughs> İyi mi kaybettik? Bunlar tank abi ya. Tankları değil, ben arabaları istiyorum ama. Her neyse işte. Onları kullanamıyorum. Bu işte bunlar bu oha şu uçağı biliyor musunuz? Hayvan gibi. Yolcu uçağını işte her neyse. Buradan partlar işte şu Tetris'in ne olduğunu bilmiyorum. Onlar işte bir tane kaba koyuyorsunuz onu. En son olarak şunun saçmalığını göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi oyunlar muz üzerine kurulmuş, yani kötü bir amaç, yani muzun ne olduğunu herkes biliyor zaten neredeyse. Buna biniyorsunuz. Sonra R'ye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şunu şuraya atıyorsunuz. <laughs> Atmıyorsunuz. Passenger Dance işte. RP yazıyorsunuz buradan işte şunu tamir ediyorsunuz falan.
Update'lerini falan koyuyorsunuz. Ayağını falan, diğer eli falan filan derken bu mek öyle böyle işte çok iyi bir şey. Şunun bir de standardı var. Bir dakika. Hemen şunu. Şu bir de şu var arkadaşlar. Gördüğünüz köşesinde H var. Oradan H olduğunu anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu küçük. Bu tarafa dönen. Heh, tamam, şimdi buradan inelim. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı büyüklükte. Ama bununla bunun arasında ne fark var? Gördüğünüz gibi şu kollarına bir bakın. Bir de şunun kollarına bir bakın. Sonra şuradaki şeyi yanlış anlayabilirsiniz. Onu boş verin. Elleri daha havalı işte. Bunu